Sakın yese düşüp üzülmeyesin ey gönül, Yaradanına yönel, ona eyle tevekkül. La taknatu min rahmetillah emri buyurmuş. Ancak rahmetinden umut kesmeyen kurtulmuş. Darlanmayasın gönül, Rabbi Kerim'in vardır. Teslim ol, rahat eyle, Rabbi Rahim'in vardır. Dert etmeyesin, fe inne ma'al usri yusra. Surur gelecek elbet her sıkıntıdan sonra. Aldırma ey gönül, Rabbi mübtesimin vardır. Yerde ahın kalmaz, Rabbi muntakimin vardır. Her darlıkta hasbunallahu ve ni'mel vekil, o bana kafi de hem muindir hem de delil. Vasbir, sabret gönül, bir yâr-ı ezeli vardır. Halinden haberdar bir şah-ı sermedi vardır. De innema eşku bethi ve huzni ilallah ve hem la havle ve la kuvvete illa billah. Ona havale eyle derdi, hüznü, kederi. Yusuf'i ol ki olasın Mısır'ın önderi. Festakim, dost doğru ol emrolunduğun gibi, doğruluktan ayırma ey kainatın sahibi. Tahammül eyle gönül, sonsuz bir hayat vardır. Her bedelden sonra elbet bir mükafat vardır. Seni de Vasfi gibi sınayan bir yar vardır. Her sınamada saklı nice ihsanlar vardır. Gam da boş, keder de boş, yar neylerse odur hoş. Yeter ki o sevsin, kahrı da hoş, lütfu da hoş. Rabbena va'fu anna vaghfir lana varhamna ente mevlana ey zat-ı kibriya fansurna. Rabbena va'fu anna vaghfir lana varhamna ente mevlana lebbeyk Allahümme fansurna.